Azerbaycan'ı verdiler. Akılsızca Amerikalı abilerinin emrini tutmak için Bosna'ya değil Somali'ye asker gönderdiler. Şu kafaya bak, kafaya. Ondan sonra da Somali'de Amerika yenildi. Şimdi askerleri geri çekiyor. Niye gittiniz, niye dönüyorsunuz bize mason kafalar? Amerika'nın peşine düşerseniz elbette böyle olur. Kıbrıs'ın iç işlerine müdahale ettiler. Kıbrıs'ta seçim doksan altıda yapılacak. Zorla seçim yaptırdılar. Maraş'ı güzel yurdu vereceğiz diyen partileri mahsus iş başına getirdiler. Hazırız diye ilan ettiler. Cenab-ı Allah bize Makarios'la yardım etmişti biz Kıbrıs harekatını yaparken. Şimdi de çok şükür Rumlarla yardım ediyor. Rumlar, güzel yurt Maraş yetmez, hepsini vereceksiniz diyor. Huzurlarınızda bir kere daha bu taklitçi yönetimlere sesleniyorum. Bak iki ay kaldı. Meclis aritmetiği değişecek. Refah Partisi büyük çoğunlukla geliyor. Eğer şu kısacık sürede dahi şehit kanıyla alınan vatan toprağının bir zerresini vermeye kalkarsanız, Allah'ın izniyle sizi ensenizden tutup bu şehit kanlarının hesabını sormak üzere Yüce Divan'a götürüp hesap sormak bizim boynumuzun borcudur. Muhterem Tokatlı kardeşlerim, bakınız Avrupa Parlamentosu İstanbul'daki Ortodoks Patriğini devlet başkanı ilan etti. ANAP zamanında Patrikhaneyi tamir ettirdiler. Dört tane ANAP'lı bakan Patrikhanenin açılışına dört tane Yunanlı bakanla beraber gitti. Patriğe selamdır. Patrikhanenin önünü yeşil saha yaptılar. Bizans surlarını tamir ettiler. Bütün bu adımlar atılınca Patrik şimdi Ayasofya Camisi'ni bana vereceksin, ben ayinleri burada yapacağım demeye başladı. Patrik şimdi Avrupa tarafından Bizans kralı olarak ilan edildi. Bunlar ne demek? Bunlar, bu Rumlar sadece Maraş'ı, güzel yurdu Kıbrıs'ı değil, İstanbul'u da Anadolu'yu da istiyor demek. İşte adım adım Türkiye'yi getirdikleri uçurum budur. Bu felaketlerden Türkiye'yi ancak Refah Partisi kurtarır, Milli Görüş kurtarır. Onun için kaybedecek bir tek gün, bir tek saat kalmamıştır.
Muhterem kardeşlerim, işte yirmi yedi Mart bundan dolayı çok mühim. yirmi yedi Mart'ta bir taşla üç kuş vuracağız. Oyumuzu Refah Partisi'ne vereceğiz. Bütün bu tehlikelerden kurtulacağız. Çünkü Refah Partisi Türkiye'nin teminatıdır. Bu seçimde bizim baş sloganımız, açın şunu herkes gözüyle de görsün. Neden Türkiye'nin teminatı? Çünkü doksan bir seçiminde yeni bir dünya sloganıyla ortaya çıktık. Sovyetler çökmüş, Amerika yeni bir dünya kuracağım, İslam'ı ortadan kaldıracağım diyordu. Türkiye var, Refah Partisi var. Refah Partisi hayır, senin zulüm dünyan değil. Hakkı üstün tutan Müslüman ülkelerin hakim olduğu yeni bir dünya kurulacak diye doksan birde bayrağı açtık. Ancak dünya ve Türkiye hızla değişiyor. İki buçuk senede bu taklitçiler Türkiye uçurumun kenarına getirdiler. Onun için bu seçime giderken Türkiye'nin teminatı sloganını baş slogan aldık. Bunun üç tane mühim manası var. Bir tanesi, Türkiye bu uçurumlardan aşağı gitmeyecek. Kurtulacak çünkü Refah Partisi geliyor. Çünkü Refah Partisi bu tehlikelere karşı teminattır. İkincisi, yeniden bir dünya kurulurken Türkiye'nin sağlam ve emin olması lazım. İşte Refah Partisi bunun teminatıdır. Üçüncüsü ise bu taklitçiler şimdi eyvah refah geliyor. Her gün böylece milletimizi refahın gelmesine karşı korkutmaya çalışıyorlar. Halbuki aziz kardeşlerim, Refah Partisi'nin iktidara gelmesi demek, ölen hastaya can kurtaran arabasının yetişmesi demektir. Refah Partisi'nin iktidara gelmesi demek, yangına itfaiyenin yetişmesi demektir. Refah Partisi iktidara gelmesi demek, uçurumdan aşağı düşmüş arabayı kurtaracak kurtarıcı çekicinin gelmesi demektir. Çok şükür ki refah yetişti diyeceğiz. İşte yirmi yedi Mart budur. Bundan dolayıdır ki Refah Partisi'nin gelmesi bir tehlike değil. Onlar bu uydurdukları tehlikelere karşı teminatın ta kendisidir. Onun için Refah Partisi Türkiye'nin teminatıdır. Adil düzenin teminatıdır. Yeni bir dünyanın teminatıdır. Kardeşliğin teminatıdır. İslam birliğinin teminatıdır. Saadetin teminatıdır. Bunun için bu seçimde sloganımız Refah Partisi Türkiye'nin teminatı sloganıdır. yirmi yedi Mart'ta üç kuş vuracağız, tekrar ediyorum.
Refah Partisi'ne oyumuzu vermekle Türkiye'yi kurtaracağız. Refah Partimize oyumuzu vermekle Bosna'yı, Azerbaycan'ı, Kıbrıs'ı kurtaracağız. Refah Partisi'ne oyumuzu vermekle Tokat'ı kurtaracağız. Tokat'ı. Neden mi? Bak kıymetli belediye başkanımız demin çok veciz bir konuşma yaptı. Tokat, Büyük Selçuklu merkezimiz. seksen yedi yıldır burada belediye var. Ama sular akmaz, yollar çamur, yol diye bir şey yok. Bak demin gelirken yarım saatte geçemedik, hemen trafik tıkandı. Dünyanın neresinde bir tek caddesi olan bir şehir var. Ondan dolayıdır ki su, yol, kanalizasyon bunlar hiçbir şey değil. Biz bu Tokat'ı bir büyük Selçuklu merkezi olarak Konya'da ne yaptıysak daha fazlasını Tokat'ta yapacağız. Onun için, onun için bak Tokat'ta gördüğünüz gibi önce inşaat mühendisi bütün bu imar işlerinin zaten ilmini yapmış. Yıllardan beri müteahhit olarak çalışmış, en geniş tecrübeye sahip, genç, dinç, imanlı. İşte Tokat'taki büyük hamleyi ancak Nizamettin Aydın yapar. Onun için Nizamettin Aydın Refah Partisi'nin Tokat Büyükşehir Belediye Başkanı adayıdır. Muhterem Tokatlı kardeşlerim, hocam Tokat'ı baştan başa imar edeceğiz diyorsunuz. İyi ama bu imar için para lazım. Bak böyle diyenlere sesleniyorum. Zannetme ki para her şeyin temelidir. Parayı bulmak için de iman lazım, iman. İşte Refah Partisi bunun için belediyelerde harikalar yaptı. Tokatlı kardeşlerim, bugünün hatırası olarak size şu atasözünü söylüyorum. İman tekeden bile süt çıkartır. Onun için bu inançlı kardeşimiz yirmi yedi Mart'tan itibaren besmeleyi çekecek. Tokat'ımıza biraz evvel saydı bütün imar hareketleri, kültür hareketleri. Tokat'ımız zaten bir üniversite şehridir. Çünkü asırlar boyu en büyük devlet adamlarını, kumandanları, evliyaları, en büyük ilim adamlarını yetiştirmiş bir merkezdir. Dolayısıyla Tokat'ımız yeniden bir büyük Selçuklu merkezi olarak hem sanayi, hem kültür, hem üniversite, hem turizm her bakımdan tanınmayacak hale gelecek Allah'ın izniyle.
Refah Partisi gelince neden belediyelerde harikalar yapılıyor? Sözü uzatmayayım, hemen açıklayayım. Çünkü Refah Partisi'nin temelinde inanç var. İşte bak Konya, bir trilyon liralık, bir trilyon liralık bugünkü parayla borçla Refah Partili belediye başkanları Konya'yı devraldı. İnançla çalıştı. Şimdi Konya Belediyesi devletten zengin. Her sene bir trilyondan fazla.